Herkese merhabalar. Tarot Naz ben. Güzel bir açılımla yine sizlerleyim. Bakalım bugünkü açılımımızda nelerle karşılaşacağız, neler çıkacak. Hep beraber buna bakacağız. Ee, YouTube'da biliyorsunuz ki çok sık paylaşımlar yapamıyorum. Etkileşimlerimiz biraz burada sıkıntılı ama e, artık buraya ağırlık vermeye e, niyet ediyorum ve düzenli paylaşımlara başlayalım. Sizlerden de ricam desteklerinizi esirgemeyiniz lütfen. Alma verme dengesi içinde beğeni ve yorumlarınızı, eğer ki kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayalım. Bunlar bizler için önemli çünkü ne kadar etkileşimimiz olursa o kadar çok kişiye ulaşabiliriz ve e, sizler de vesile olmuş olursunuz. Ulaşıp biri bile e, güzel bir e, buradan bir şey almış olsa sizler de vesile olmuş oluyorsunuz. Biliyorsunuz ki yine alma verme dengesi için süper teşekkür butonumuz altta. Oradan da teşekkürlerinizi gönderebilirsiniz. Hadi bakalım aklımızdaki kişi ne yapıyormuş? Hemen ona bakmak istiyorum. Kısa bir açılım olacak. Uzun tutmak isteme, istemiyorum. Hızlıca bir bakalım enerjiler. Siz de kendinize, aklınızdaki kişiye niyet ederek dinleyebilirsiniz. Unutmayın ki kolektif bir açılımdır. Kişiye özel değildir. Ee, ve uyumlananları alın ve kabul edin. Uyumlanmadıklarınızı da gönderin gitsin efendim. Hazırsanız hızlıca başlayalım. Aklınızdaki kişi ne yapıyormuş, nelerle meşgulmüş, niyet ederek, odaklanarak e, doğru bilgileri almaya niyet edin. Bakalım aklımızdaki kişi ne yapıyorsun? Hemen bir bakmak istiyorum. Havalar çok sıcak. <laughs> Siz de, sizin oralarda da öyle mi? <laughs> Buralarda biz yanıyoruz vallahi. Hep klimalarla durmak zorunda kalıyoruz. Bakalım. Hmm. Aklınızdaki kişinin bu süreçte bir bitiş yaşamış olabilirsiniz. Bir şeyleri sonlandırmış, ayrılıklar gündemde olabilir. Ee, ayrılık, bir yıkılan kule geldi çünkü. Burada e, bitiş yaşayanlarınız, ayrılık yaşayanlarınız, uzaklık yaşayanlarınız söz konusu olabilir. Araya bir şeyler girmiş olma ihtimali var. Ama kişi, aklınızdaki kişi kendini şu an sorguladığı ve biraz da maneviyata düştüğü bir süreçten de geçiyor. Burada bakın ermiş kartıyla beraber kendini sorguluyor olabilir. Sizden uzak kaldığı için, ayrı kaldığı için ya da haksızlık yaptığını düşündüğü için böyle bir maneviyata düşmüş olma ihtimali de var ve bir hamle için hazırlanıyor. Bakın değnek e, prensi bir hamle içinde aklından da geçiriyor aslında, adım atsam mı, e, ne yapar, ne yapmam gerekiyor diye bu konuda da düşünceler içerisinde aklınızdaki kişi. E, burada uzaklık ve ayrılık enerjisi alıyorum.
Kolektifin birçoğu muhtemelen ayrılar, uzaklar, iletişimsizler, dönüş bekleyenler var. Ee, burada da bunu size söyleyebilirim ki evet, e, kişi bir şeylerin farkındalığına varmış, e, ilişkinizle ilgili de bir şeyleri fark edip yanlış olduğunu ve bunu düzeltme yoluna gitmek konusunda da düşünceleri ve enerjisi olduğunu burada veriyor. Alın ve kabul edin. Beğenilerinizi de unutmayın tabii ki. Hem enerjiyi de aktif etmiş oluyorsunuz böyle yaparak. Buradan akan enerjiye uyumlanmak için alma verme dengesini korumamız gerekiyor. Sizler de çok iyi biliyorsunuz. Enerjilerle uğraşanlar bunu çok iyi biliyorlar zaten. Hamleler gelebilir. Burada bir netliğe gidebilir kendisi ve bütün sorunları su yüzüne çıkartacağım, sorunları çözeceğim mantığında aklınızdaki kişi. Sizin e, bu kişiyle kadersel bir bağınız olduğunu söylüyor. Yani sizin ruh eşiniz, ikiz aleviniz, diğer yarınız olma ihtimali çok yüksek. Bakın burada bir kadersel bağ var aranızda diyor burada net olarak ve e, bu kadersel bağlarda biliyorsunuz ki bunlar e, tesadüfen gelmez hayatımıza, tevafuktur. Gelmek zorunda olduğu için mutlaka siz bunu yaşamanız gerektiği için yaşadığınızı düşünün. O kişiyle bir yerde mutlaka karşılaşacakmışsınız. Birbirinizin hayatlarına dahil olacakmışsınız. Zaten evren tarafından bu e, anlaşma yapılmış, bu planlanmış sizin kaderinizde o kişi. Evet, sorunlar yaşayabilirsiniz. Ayrılıklar, problemler, sıkıntılar, bunlar da bunun sınavları aslında. Sabrederek, inançla devam ettiğiniz sürece çözülmeyecek problemler yoktur burada ve güneş sizin için doğacak diyor. Sorun yaşayanlar, problem yaşayanlar, ne olacağını merak edenler, acaba düzelecek mi? Acaba bir şeyler toparlanacak mı? Kişi değişecek mi diye düşünenler, evet, güneş kartı sizin için doğuyor ama burada sizin de ne kadar sabır, sabır çalıştırdığınız önemli. Sabreden e, mutlaka mükafatını alıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki evrende zaten sistem böyle çalışıyor. Sabır her şeyden çok çok önemli. Devam bakalım. Güzel bir e, ilerleme veriyor aslında burada. Sizler de evet, bakın siz yoksanız eksik zaten. Puzzle'ın bir parçası eksik tamamlanma enerjisinde kişi. Eksik parçayı tamamlamak niyetinde ve çok kafası çok yoğun. O kadar fazla yoğunluk ki duyguları, hisleri, düşünceleri çok fazla yoğun olduğu bir süreçten de geçiyor. Kendisi sürekli aynı şeye odaklı olduğundan dolayı ve kendini bir hiç gibi hissediyor. Sizin onu tekrar istememeniz, belki tekrardan onu kabul etmemeniz konusunda korkuları ve endişeleri de olduğunu belirtiyor burada. Bir hiçim ben, sanki onu çok fazla kırdım ya da hiç önemsemedim, haksızlıklar yaptım ve şu an beni görmezden gelebilir, beni istemeyebilir, hamle yaparsam beni zorlayabilir gibi mantığında olma durumu da çok yüksek kişinin burada. Peki enerjisel olarak ne oluyormuş? Enerjiler neredeymiş? Ona da bir bakalım.
Evet, dedim maneviyata düşmüş diye. Evet, maneviyata düşmüş bu kişi. Böyle e, biraz daha böyle duaya, e, inanca, kadere inanca düşmüş olabilir. Belki hiç inancı yoktu bu kişinin ama şu an bir şeylerin farkına vardığı bir süreç. Kutsal tapınak diyor zaten. Enerjileri şu an belki dua ediyor, belki e, istiyor e, ve inanıyor. Bu yöne evrilmiş, maneviyata evrilmiş birisi var aslında ve yeni başlangıçlarla sizleri e, bekliyor aslında. Yeni başlangıçlar hayatınızda bu kişiyle beraber. E, bir şeylerin sonlandığını düşünüyorsanız eğer çok da öyle olduğunu vermiyor burada. Enerjisi olarak sabırla e, beklemeniz gerekiyor. Fevri çıkışlar yapmayın. Kin, nefret, öfke çalıştırmayın. Negatife düşmeyin. En önemlisi de negatife düşmeyin. Melek mesajlarınız ne dedi peki? Şimdi melek, melek mesajları da tezahür gücü dedi. Arzuladığın sonucu çekmek için ruhsal becerilerini ve doğal kabiliyetlerini kullan. Yani burada diyor ki dileklerini, isteklerini çekebilmek için ruhsal becerilerini kullan. Yani dua, dilek, meditasyon, olumlama gibi doğal kabiliyetlerini de kullan diyor. O alana evrilmeniz gerektiğini, meditasyonlar yapabilirsiniz, dua edebilirsiniz, zikir çekebilirsiniz. Size ne iyi geliyorsa o alanda ama inancınızla, enerjinizi pozitif tutarak birçok şeyi hayatınıza, dileklerinizi çekebilir misiniz ve korkuyu vakumlamanız gerekiyormuş. Çok fazla korku, endişe çalıştırıyorsanız eğer orada negatifle yine e, kötü olan şeyleri hayatınıza çekebilirsiniz. Baş melek Mikail ve İsrafil'den korkuya dayalı enerjiyi senden, çevrenden ve bu durum ve ilgili herkesten kaldırmasını iste dedi. Evet, korku ve endişelerinizi bırakmanız gerekiyor. Onlardan kurtulup arınmanız gerekiyor. Evet, Baş Melek Mikail ve İsrafil'den yardım isteyebilirsiniz bu konuyla ilgili. Korku ve endişe duygusunu sizden alması, uzaklaştırması ve e, gitmesi konusunda yardım da talep edebilirsiniz. Lütfen korku ve endişe çalıştırmayın. Bunları çalıştırmanız sadece sizin zararınıza olacak şeylerdir. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Peki eril ve dişil birbirlerine ne söylemek istermiş? Hemen ona da bakmak istiyorum. Siz hangi tarafsanız onu dinleyin. Şu an beni dinleyen eriller de var, dişiller de var. Hangisiyseniz ona göre dinleyin siz de. Bakalım eril enerjinin enerjisi neymiş? Ne söylemek istiyormuş bununla ilgili? Hmm, herkes gitsin sen gitme dedi. Burada bakın. Herkes gitsin sen gitme dedi. Ben birlikte yaşanması kolay biri değilim diyor. Zor biriyim ben aslında diyor. Sevgiye ve şefkate alışkın değilim diyor. Yani hoyrat yaşamış hayatını. Belki çok sevgi, ilgi, şefkat görmemiş. Sizden belki böyle yakınlık görünce ne yapacağını da bilememiş olabilir. Beni böyle kabul edebilir misin diyor. Yani ben e, sevgiye alışkın değilim.
Ve bunun için de farklı davranabilirim. Bazen farklı şeyler de yapabilirim. Ama alışık olmadığın için herkes gitsin ama sen gitme benim yanımdan diyor. Beni böyle kabul eder misin diye bir e, soru soruyor size burada eril enerji. Peki dişilin cevabı ne olacak? Dişil de diyor ki masumiyet, içimdeki sevgiyi en saf ve masum şekliyle sana sunuyorum dedi. Evet, sizin sevginizin, dişillerin sevgisi çok masum ve gerçek sevgi. Ben her şekilde, her koşulda sana karşı hep iyi düşünüyorum, olumlu düşünüyorum mesajı verdi burada. E dişiller hep öyledir yani, yuvayı dişi, dişi kuş yapar derler ya. Aynen o mantıkta dişiller. Evet. Açılımımız böyleydi. Alın ve kabul edin. İnşallah sizler için de faydalı olmuştur, yol olmuştur, iz olmuştur diyorum. Ve eğer ki kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız lütfen. Alma verme dengesi için de beğeni ve yorumlarınızı te- süper teşekkürden de teşekkürlerinizi gönderebilirsiniz. Herkese güzel bir gün diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.